Merhabalar, Nurun Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az bilinen böreklerinizin yeni favorisi olacağı şahane soslu patatesli börek tarifi paylaşıyorum. Hem çok şık hem çok ama çok lezzetli böreğimi hazır yufka ile beş dakikada hazırlayıp hemen fırına gönderiyoruz. Dilerseniz bu lezzetli böreğimizin tarifine buyurun hep birlikte geçelim. Patatesli börek için malzemelerimiz. Öncelikle sosu için bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un, bir yumurta akı, bir tatlı kaşığı sirke, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı ise salça. İç harcı için üç orta boy patates, bir soğan, bir kase maydanoz, beş yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, üç adet yufka. Böreğimin yapımına ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlayacağız. Bunun için ben tavamı ocağıma aldım. Yağım ısındı. Isınan yağımın içerisine bir adet doğramış olduğum soğanımı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet, soğanlarımı güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Salça patatesli böreğe gerçekten çok yakışıyor. Zaten ben patatesli börekleri soğansız ve salçasız düşünemiyorum. Gerçekten çok güzel aroma veriyor her ikisi de. Şimdi salçamın kokusu çıkıncaya kadar tekrar kavurmaya devam edeceğim. Evet, artık baharatlarını ekleyeceğim. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz pul biber, yine bir çay kaşığı kadar karabiberimi de ekliyorum. Tuzumu tekrar karıştıralım. Siz baharat miktarını ayarlayabilirsiniz. Eğer acılı seviyorsanız baharat miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Evet, soğanlarım kavruldu. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Patatesle buluşturacağım. Evet, ben patateslerimi haşladım daha önceden. Rendeledim güzel bir şekilde. Şimdi patateslerimi soğanımın içerisine ekliyorum. Zaten baharatlarını eklemiştim. Son olarak doğradığım maydanozumu da ekleyip güzel bir şekilde karıştıracağım. Ben bugün patates tercih ettim böreğimde. Siz istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Böreğimize lezzet katacak olansa sosu olacak. Sosu apayrı bir lezzet ve şıklık katacak.
Evet, iç harcımı hazırladım. Çok da güzel görünüyor. İç harcım soğurken biz de sosunu hazırlayalım. Bunun için karıştırma kabıma aldım. Karıştırma kabıma sütümü, yoğurdumu, sıvı yağımı, unumu, bir yumurta akımı sarısını üzerine en son kalan sosun üzerine döküp kullanacağım. Ve bir tatlı kaşığı da sirkemi. Sirke böreğimize çıtırlık katacak. Bu sos sayesinde böreğimin lezzeti çok güzel olacak gerçekten. Sizler de denedikten sonra eminim ki bu yöntemle yapmak isteyeceksiniz. Ben daha önce kanalımda birçok börek tarifi paylaştım. Sizler de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, iç harcım hazır. Sosum da hazır. Şimdi yufkamı alıyorum. Yufkamızı açalım. Eğer börek yapacaksanız hazır yufkayla taze ve ince olmasına dikkat edin. Eğer yufkanız taze ve ince olursa böreğiniz de bir o kadar lezzetli olur. Yapımı da çok kolay olur. Şimdi yufkamı serdim. Yufkamın her tarafına gelecek şekilde hazırlamış olduğum sosdan güzel bir şekilde her yerine gezdireceğim. Evet, her yerine ben sosumdan gezdirdim. Şimdi böreğimi dört eşit parçaya kesiyorum. Kestim. Şimdi bir parçasını alacağım. Şöyle geniş tarafına hazırladığım patates harcımdan şu şekilde elinizle düzeltme yapabilirsiniz. Benim yufkam gayet ince. O yüzden ben tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyorum patates harcımı. Harcımı hazırladım, içerisine yerleştirdim. Şimdi kenarlarından bu şekilde kapatacağım ve sıkı bir şekilde saracağım. Evet, bu şekilde. Ben ikinci böreğimin yapımına geçtim. Yine aynı şekilde patatesimi bu şekilde yerleştiriyorum. Tam orta kısmına gelecek şekilde. Ben bugün patates tercih ettim ama siz farklı iç malzemeleri de kullanabilirsiniz. Sıkı bir şekilde sarıyorum.
Tüm yufkalarımı bitinceye kadar aynı işleme devam ediyorum. Hazırladığım böreklerimi de yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştireceğim. Evet, böreğimi hazırladım. Kalan sosumun içerisine ayırmış olduğum yumurta sarısını ekleyip böreğimin üzerine bu kalan sosumun hepsini gezdireceğim. Evet, kalan sosumu böreğimin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Şu şekilde üzerine her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Evet, sosunu tamamen yedirdim. Her yerine ulaştırdım. Şimdi en son üzerine ben tam ortasına gelecek şekilde haşhaş kullanıyorum. Siz çörek otu, susam da tercih edebilirsiniz. Ben bugün farklılık olması için mavi haşhaş kullanıyorum üzerine. Evet, böreğimin tüm aşamalarını hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede alt üst ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, benim böreğim hazır. Görüldüğü gibi çok ama çok lezzetli ve şık görünüyor. Patatesli böreğimin yapımı ve aşamaları da gerçekten çok ama çok kolay. Lezzetli bir börek tarifi arıyorsanız ve daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.